Bana son zamanlarda çok sık gelen, bazen direkt olarak gelen, bazen dolaylı olarak gelen birkaç soruya burada bazı canlı yayınlarla, aynı zamanda yayınlayacak olduğum bu canlı yayınlarla cevap vermek istiyorum. En sık gelen ya da geldiğini bildiğim, söyleyenler olsun, söylemeyenler olsun. Ama söylendiğini, sorulduğunu bildiğim birkaç tane soru var. En başlıcası, koçluk nasıl oluyor da işe yarıyor? Yani öyle değil mi? Herkesin hayatında bir algısı, bilgisi var. İşte iyi kötü herkesin bir aile, bir arkadaş çevresi var. İşte bu tırnak içinde hayat üniversitesinden mezun olmuş insanlar var. Herkesin ya da pek çok kişinin çocukluğundan beri elde etmiş olduğu bir bilgi birikimi var. Ama bir sorunla karşılaştığında bütün bunlar yerine koçluk daha çok işe yarıyor. Ya da sen belki işe yaramayacak olduğunu düşünüyor, hala bu kanıda olmuş olsan bile etrafta işe yarayan insanlar var. Yani bu kadar insan yanılıyor mu? Çok kara bir tesadüf olurdu. Sorunun cevabı şu. Sen herhangi bir sorun yaşadığında, duygusal, fiziksel, kararsal, örneğin yeni bir iş kuracaksın ya da kötü giden bir işin var ve onu kapatmakla ilgili bir karar vermeye çalışıyorsun. Ya da evleneceksin ya da kötü giden bir evliliğini bitirme arifesindesin. Kararlar vermen gerekiyor ve bütün kararların bir bedelleri var. Pek çok bedeli var hatta. Etrafın, çevren, eşin, dostun, annen, baban, arkadaşların, belki birkaç kişi, birkaç istisna vardır bu konuda ama sana her zaman kendi işlerine gelecek olan şeyi söylerler. Örneğin zengin bir arkadaşına iş kurmak istiyorsan, o tabii ki kur canım falan diyerek kendi yapmış olduğu macerası konusunda ne kadar işte iyi olduğu konusunda sana bir mesaj vermeye çalışır. Fakir bir arkadaşına iş kuracağım dersen, ya dur ne gerek var KPSS'ye gir falan demeye kalkar. Eğer evlenecek olduğun kişiyi müstakbel kayınvalidesi, yani annen ya da kaynanası neyse, eğer beğeniyorsa aa tabii, beğenmiyorsa aa hayır der. Sanki kendi koynuna alacakmış gibi. Eğer senin yapacak olduğun bir şeyde finansman olarak babanı kullanacaksan, baban bunu sezinlerse yapacak olduğun şey hayır yapma diyecektir. Bu her zaman böyledir. Etrafımız her zaman kendi işine gelen fikri verir. Ve ne yazık ki bu kendimiz için de bir şey değil, bir istisna değil. Bir sorunla karşılaştığımız zaman kendimize de neredeyse her zaman işimize gelen öneriyi, hatta bunu birinci kitapta da yazmıştım, neredeyse her zaman en hızlı çözümü, en hızlı faydayı seçeriz. Oysa koçlukta şöyle bir şey var. Bana gelen diğer bir sorunun da belki de cevabı olacak bu. İnsanlara yanlış tavsiye vermekten korkmuyor musun derler. Öyle ya, mesela bazen programa birisi katılıyor ya da bir seminere, seansa, bir şeye bir bakıyorsun ertesi gün hayatında çok radikal bir değişiklik yapıyor. Yani bunu sen mi söyledin? Sen mi? Hayır. Biz ya da öğrencilerim ya da bu konuda yetkin olan kişiler tavsiye vermeyiz. Çünkü bizim işimize gelen tek bir şey var. Karşıdakinin ilerlemesi. Başka hiçbir şey değil. O yüzden ona ne yapıp ne yapmak istemediği konusunda soru sorarız. Onun neyi göze alıp neyi göze alamayacak olduğu, o evlilikte, ayrılıkta, iş kurmada ya da her neyse o durumda ne yapacak olduğunu kendi hayat algımdan süzdüğüm bir demle dile getiremem. Bu büyük bir yanlış olur. Ona sorular sorarak, örneğin bu olmasaydı ne yaşardın? Elimde bir sihirli değnek olmuş olsaydı senin için benden ne dilerdin? Ya da hayatında sana ne fazla geldi, ne olmamış olsaydı burada kararın farklı olurdu gibi sorular sorarız. Bu soruları sorarken bazen hipnotik yöntemleri kullanarak, çünkü eleştirmeden, yargılamadan, yani hayatında ne fazla geldi sana filan gibi böyle saçmalamadan, işin içine ego, kibir gibi şeyleri karıştırmadan tamamen yardımcı olmak. Çünkü burada bizim amacımız kişinin ilerlemesi. Başka hiçbir şey değil. Seans gelip gelmemesi filan değil. Seansın canı cehenneme. Gelmesin. Yeter ki ilerliyor olsun. Bundan dolayıdır ki büyük ihtimalle kendi hayatlarımıza çok fazla faydamız olmayabiliyor. Hatta bazen biz de sıkıntı yaşadığımız zaman işte binlere, hatta on binlere yardımcı olabildiğin halde kendinle ilgili olarak başka bir koça veya başka bir terapiste gitmen gerekiyor. Çünkü ister istemez kendinle ilgili de bir şey yaşadığın zaman yine en hızlı faydaya odaklanıyorsun ya da içinde yaşadığın duruma göre bazen bir yoksunluk, noksanlık hissediyorsun. Ama karşındaki kişi eğer yine yetkin bir koç ise o da sana kendi menfaatlerini ya da kendi hayat algısını işin içine karıştırmadan sana soracak olduğu sorularla senin o şeyi yaparsan veya yapmazsan neyle karşılaşacak olduğunu söyler. Ve bunu yaparken o teknikleri, o şeyi, o isteği, o yüreği kullanırsa ortaya neredeyse her zaman güzel bir sonuç çıkar. Hele bunun içine bir de doğru hipnotik etkileri de karıştırırsan bir bakarsın ki kişi ilerler. İlerlemek. Çünkü bizim menfaatimiz o. Kişinin ilerlemesi. Hayat algısında ilerlemeye devam etmesi. Hayatta kalmayı seçmek yerine yaşaması, yapabileceklerini ortaya koymak için elinden geleni yapması. Bundan dolayı insanlara yanlış tavsiye vermek gibi bir şeyimiz yoktur. Ben bir şeyi çok iyi yapmış olabilirim, ona sen de bunu yap diyemem. Saçmalık olur. Kendi egonu karıştırmak olur. Hiçbir menfaatimiz yoktur. Olmamalı zaten. Eğer olursa zaten ortaya işte bir koç, terapist ya da psikolog, her neysen, mesleğin her neyse ortaya iyi bir şey çıkmaz. Senin bana gelmen lazım falan kafasındaysan zaten sen orada kendi menfaatinin peşinde olduğun ve aslında kişinin ilerlemesi kafasında olmadığını ortaya çıkar. O yüzden buradan çıkan birisi de eğer hayatında bir şey yaptıysa o benim ya da yetkin bir koçun verdiği bir öneriyle olmaz. Onun ne yaşayacağını biz karar veremeyiz. Örneğin kilo vermek bile olsa onun kilo verecek olduğunu işte ya da evlilik, ayrılık, iş kurma, yatırım yapma, senin tavsiyene göre yatırım yapıyorsa zaten başı belada demektir. Sen ona öyle bir şeyi sorarsın ki onun kafasında lambaları yakarsın. Bazen hemen olmaz. Buradan çıkar falan. Birkaç saat sonra aklı başına gelir. İşte böyle. O yüzden insanlara yanlış tavsiye vermekten korkmuyorum. Çünkü ben insanlara ne istediğimi, kendi hayat algımdan süzdüğüm, öğrendiğim şeylerle ilgili kendi egolarımla, kendi karakterimle ilgili bir şey söylemiyorum. Ona sadece soru soruyorum. Bunu yapmazsan başına en kötü ne gelir diye soruyorum. Verdiği cevabı beğeniyorsa yoluna devam etsin. Beğenmiyorsa ilerlemesi konusunda engellerinin ne olduğunu soruyorum gibi. Güzel bir gün geçirin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.